Herkese merhabalar diyorum. Arkadaşlar şu an tatilimin tam orta noktasında sizlere bu videoyu çekmemin tek bir sebebi var. Hepiniz biliyorsunuz ki oyuna bugüne kadarki en büyük güncelleme geliyor. Ben de bundan geri kalmak istemedim. Tabii ki tatilde olmam demek işimden ayrıyım veya oyunumdan ayrıyım anlamına gelmiyor. Ben olayları en yakından incelemeye devam ediyorum. Güncelleme hakkındaki birkaç görüşümü sizlere bildirmek istiyorum. Öncelikle kulüp güncellemesi geldiği için ben çok mutluyum. Çünkü oynadığım bir oyuna bu denli büyük bir güncellemeyi zaten yıllardır bekliyoruz. Bir türlü gelmiyordu. En sonunda kulübe böyle bir güncelleme geldi. İkinci olarak oyuna eklenen o eşyalar ve itemler kısmına değinecek olursam oyunun tamamen metası değişecek ve hatta e, mekaniğe kadar değişecek yani. Çünkü beş tane manyak ötesi bir özellik eklenecek ve bu oyunu nasıl etkileyeceği hakkında bir fikrim yok. Kaos bile oluşturabilir. Tam tersi oyunu daha eğlenceli bir hale de getirebilir. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda tabii ki ben e, o gelen o beş tane mi dört tane mi ne eşya var. Onun özellikleri hakkında hangi karaktere hangisi basılması gerekiyor. Tabii ki bunları anlatacağım bir videoda düşünüyorum şimdiden. En gerekli şeyleri basmamız gerek. Çünkü oyunu ben normalde bitirmiştim. Artık ben de bitiremedim. Çünkü şu anda ne altınım var ne de e, güç puanım var. Kutuların artık değeri beş kat arttı benim için. Açıkçası bizim gibi oyunu bitirenler şu anda çok şanslı. Oyuna tekrardan döneceklerini düşünüyorum. Büyük bir dönüş de olabilir. Ee, kısacası kulüp güncellemesini çok beğendim. Ve oyunun o altyapısını değiştirecek o beş tane yeni özelliği de merakla bekliyorum. Geldiğinde hep beraber göreceğiz. Sevgili kameramanım şöyle bir üç yüz altmış atlı insanlar bir görsün bakalım takipçilerim burayı.